Gaziantep'in Elmacı Pazarı'nda günlük taze çekim helvaları satan Fatih Emre Kasapbaşı, önce dedesinden sonra da babasından miras kalan dükkanda tahin ve helva satışını sürdürüyor. 150 yıllık geçmişe sahip dükkanlarında 1,5 asırdır aynı lezzette tahin sattığını söyleyen Fatih Emre Kasapbaşı, fiyatlarımızda artış yapmadan elimizden geldiğince en düşük seviyede satış yapmaya çalıştıklarını söyledi.
İşletmemiz 150 senedir hizmet vermekte. Tahin helva üzerine. Bizim işimiz daha çok kış aylarında rağbet görüyor. Tahin helva üzerine çeşitlerimiz mevcut. Yani geçen seneye istinaden fiyatlarımızda tabii ki değişimler var. Yani geçen seneye ikiye katladı diyebiliriz. Bu da kendi imalatımız olduğumuz için biraz karlarımızdan fedakarlık yapıyoruz. Normalde piyasada her şey 3'e 4'e katladı. Biz 2 ile devam etmeye çalışıyoruz. Tahinimizi günlük taze çekiyoruz. Helvalarımız 2-3 günde bir imalatımızda yapılıyor. Kaliteli ürünleri sağlamaya çalışıyoruz müşterilerimize. Kış mevsiminde dediğim gibi tahin pekmez en çok rağbet gören tahindir. Yani tahin daha çok tercih ediliyor. Yok mesela tahinlerde marketteki raftaki ürünlerde yüzüne yağ çıkmış vaziyette olur. Çok beklediğinin göstergesidir. Dibi donmuş vaziyette olur. Biz de müşterilerimize her zaman taze, birinci kalite ürünü sunmaya çalışıyoruz.